Merhabalar, bugün sizlere Türk Ceza Kanunu kapsamında düzenlenen kasten yaralama suçu ile ilgili bilgi vermeye çalışacağım. Kasten yaralama bir kişinin bedensel bütünlüğüne verilen kasıtlı zarar, sakatlık bırakma halidir diyebiliriz. Kişinin bedensel bütünlüğünü ihlal eden bir davranış türüdür. Türk Ceza Kanunumuzun 86. maddesinde düzenlenmiştir. Kasten yaralama suçunun işlenebilmesi için öncelikle failin kasten, kasıtlı bir şekilde bu suçu, bu eylemi işlemiş olması gerekmektedir. Yani kastenden kastımız nedir? Failin mağdurun bedensel bütünlüğüne bilerek ve isteyerek zarar vermesi anlamına gelmekte. Bedensel bütünlüğünü ihlal etmesi anlamına gelmektedir. Burada dikkat edilmesi gereken konu eylemin bilinçli bir şekilde istenerek yapılmış olmasıdır. Eğer yaralama taksirle olduysa, yani kişi isteyerek bilinçli bir şekilde gerçekleştirmediyse o zaman burada daha farklı bir durum söz konusu olacaktır. Kişi o zaman burada kasten yaralama suçundan değil, taksirle yaralamadan ötürü yargılanabilecektir. Kasten yaralama suçunda cezalandırma mağdurun göreceği zarara göre şekillenir. Basit yaralama suçunda kişinin hemen tedavi edilebilir nitelikte bir zarar görmesi söz konusu olur ve burada adli para cezası ile yine hapis cezası çıkabilir. Ancak mağdurun yaralanması basit bir tıbbi müdahale ile giderilemeyecek nitelikte ise, daha ağır bir sonuca neden olduysa o zaman burada suçun basit halinden değil daha ağır bir versiyonundan bahsetmemiz gerekmektedir. Bu durumda suçun ağırlaştırıcı nedenleri devreye girecektir. Suçun ağırlaştırıcı nedenlerle işlenmesi durumunda haliyle suçun daha da ağır cezaları söz konusu olacaktır. Örneğin kamu görevlisine ya da bir akrabaya karşı işlenen bu nitelikteki suçlar daha ağır nitelikte olarak kabul edilir ve bu nedenle de buna bağlanan, bu eyleme bağlanan cezalar da basit nitelikteki suça göre daha ağır niteliktedir. Burada yine Türk Ceza Kanunumuzda bildiğiniz gibi deliller çok önemlidir. Yani soruşturma aşamasında, kovuşturma aşamasında delillerin nedenle önemli olduğu, savcı tarafından bu aleyhe ve lehe olan delillerin toplanmasının önemli bir aşama olduğundan bahsetmiştik. Yine kasten yaralama suçunda da önemli olan hususlardan bir diğeri, yargılamaya hakim olan önemli hususlardan bir diğeri ispat hususudur. İspat noktasında sağlık raporları, tanık delilleri bizler için çok önemlidir. Bu deliller failin kasıtlı olup olmadığı noktasında da bir işarette bulunacaktır. Elde edilen bu deliller doğrultusunda failin kasten mi yoksa taksirle mi bu suçu işlediği noktasında bir sonuca varılabilecektir. Sonuç olarak kasten yaralama suçu mağdurun bedensel bütünlüğünün ihlal edilmesi durumunda mağdurun bedensel bütünlüğünü Korumayı amaçlayan ve bu suça bir cezai yaptırım bağlayan önemli konulardan bir tanesidir. Yine dediğimiz gibi kasten yaralama noktasında yargılamada kişinin bu suçu bile isteye işleyip işlemediği önem arz eder. Deliller noktasında da yine kişinin bu suçu bilinçli ya da bilinçsiz bir şekilde istemeden işleyip işlemediği noktasında bir işaret vereceği için önemlidir. Deliller noktası da önemlidir. Bu nedenle tüm bu hususlar göz önünde bulundurulduğunda, suçun basit ve ağır hali de göz önünde bulundurulduğunda konunun ciddiyetle ele alınması gerektiği aşikar bir şekilde ortadadır. Umarım kasten yaralama suçu ile ilgili olarak bize verdiğimiz bilgiler faydalı olmuştur. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.